Merhabalar. Bu hafta siyasetin gündemi yine oldukça yoğundu. Gündemi oluşturan başlıklar arasında bu hafta üzerinde durmak istediğim konu ise 5 Ocak Perşembe günü gerçekleşen Altılı Masa toplantısı. Yaklaşık 9 saat süren toplantı sonunda 3,5 sayfalık bir metin paylaşıldı. Birçok konuyu açıklığa kavuşturan bir metin olduğu söylenebilir. Metinde de ifade edildiği üzere öncelikle söylemek gerekir ki farklı siyasi akımların bir araya gelerek ülkenin sorunlarını konuşması her şeyden önce oldukça önemli. Türkiye'de sık karşılaşılan bir durum değil bu. Bu anlamda öneminin altı çizilmeli. Yine metinde ifade edildiği üzere Türkiye'deki mevcut kutuplaştırma siyasetinin karşısında yeni bir siyaset modeli ortaya konulmak isteniyor ve yeni bir siyaset iklimi oluşturmak isteniyor. Sorunlarını oturup konuşarak halleden, ortak aklı öne çıkartan bir siyasi anlayış bu. Liderler arasında oluştuğu ifade edilen bu siyasi iklimin henüz topluma teşmil edildiği söylenemez. Bunun gerçekleşmesi için birkaç önemli noktada Altılı Masa'nın iradesini görmek gerekiyor. Altılı Masa'nın yeni bir heyecan dalgası yaratabilmesi ve bu suretle de toplumsal karşılığını arttırabilmesi esasen bir ittifak gibi davranıp davranamayacağıyla ilişkili bir durum. Bu durumun ortaya çıkması için ise 3 önemli başlıktan söz edilebilir. Birincisi ortak bir cumhurbaşkanı adayı belirlenmesi ve bu belirlenen cumhurbaşkanı adayının arkasında sıkı bir biçimde durulması. İkincisi parlamento seçimlerine hangi yöntemle girileceğinin belirlenmesi ve en çok milletvekili sayısına ulaşılabilecek yöntem konusunda herhangi bir sorun yaşanmaması. Üçüncü konu ise geçiş süreci yol haritasının belirlenmesi. Geçiş süreci yol haritasının belirlenmesinin en önemli kısmı Cumhurbaşkanı adayı ile liderler arasındaki yönetim ilişkisini belirleyecek olması. Bu hususta Gelecek Partisi lideri Davutoğlu'nun bazı açıklamaları oldu. Davutoğlu'nun ifadelerine göre önemli konularda altılı masayı oluşturan liderlerin imza yetkisi olacak. Yani yeni Cumhurbaşkanı üzerinde etkisi değil, yetkisi olan bir model öngörülüyor. Ancak bu yaklaşımın önemli bir riski barındırdığını da ifade etmek gerekiyor. İcraatçı görüntüsünü gittikçe güçlendiren ve kampanyasını bunun üzerine inşa ettiği anlaşılan Erdoğan karşısında diğer liderlerle birlikte yetkiyi paylaşan Cumhurbaşkanı görüntüsü ortak adayın işini zorlaştıracağı benzer. Zira bunu topluma anlatması çok kolay olmayacaktır. Zayıf bir profil ortaya çıkmasına neden olabilir. Geçiş süreci yol haritasının 30 Ocak'ta ortak politikalar metni ile birlikte kamuoyuna sunulacağı bir toplantı yapılacağı ifade ediliyor. Bu noktada buradaki tartışmalarda da artık son noktaya gelindiğini anlamak mümkün. 30 Ocak'ta ortaya çıkacak metinle birlikte burada sözünü ettiğimiz 3 önemli başlıktan birisi netleşmiş olacak. Diğer iki başlıkta ise istişarelerin sürdüğü ifade edildi. Öyle görünüyor ki Şubat ayı içerisinde buradaki başlıklarda bir sonuca ulaşabilir.
Bu haliyle bu haftaki gelişmeleri değerlendirebiliriz. Herkese iyi günler dilerim.